Ellerimizi ve geçiş için. Hocam şunlardan çok rica edeceğim. Ee, bana çıkarır mısın? Sadece bunlarla çalışacağım. Evet, lastik isteyeceğim. Tek.
E, bazı nedenlerden dolayı.
Evet. Evet.
E, önceki yıllarda ve şu an son yıllardaki teknolojiyi de karşılaştırırsak
Eskiye bir dönüş var fakat yine de e, var olan e, gelinlerimiz doğallıktan yana maşalı, ense topuzları, doğal toplanmış modelleri tercih ediyor. E, fakat bu görsellik ön planda olduğu için yine e, güzel, e, muhteşem, yüksek topuzları da tercih eden danışanlarımız oluyor. Dediğimiz gibi bu iki bin yirmi üç yılında e, yine yüksek, ense, e, ortada toplanmış topuz modelleriyle alakalı yıl boyunca e, görebilirsiniz. Tercih edeceklerini düşünüyorum gelinlerimizin. Bugün benim hazırladığım sunumda e, tamamen e, benim kendime ait bir tasarım. Tabii ki farklı stilistlerden esinleniyoruz ama bir Nuray Yurdakul olarak imzamı attığımda e, ben de kendimden farkındalık katarak e, uygulamamı yapıyorum. E, güzel olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bir e, çift taraflı topuz, bir de yüksek ve arkaya dönen bir topuz modeli çalıştık. Önemli olan seri çalışıp e, görseli güzel, e, sunumu güzel ve e, danışanlarımızın e, beğenebileceği bir topuz olması.
Tabii keskinirsen o kadar güzel sonuçlar alıyoruz makyajda. Makyajda tabii ki önerim e, natürellikten yana, doğallıktan yana. Ne kadar natürel bir makyaj olursa o kadar daha profesyonel oluyor, daha güzel oluyor. E, gölgeli makyaj yok artık hemen hemen. Gelinlerimiz genelde düz far, simler, işte e, aqua makyajlar var biliyorsunuz, şu, e, porselen makyajlar. O yüzden önerimiz her zaman olduğu gibi natürel, natürel, soft makyajdan yana, kahve tonları yani daha çok öneriyoruz. Gerçekten makyajlarımız e, natürel, güzel, geçişler güzel. Ama dediğim gibi iki bin yirmi üçte gerçekten makyajların şeyi azalıyor. Yani yoğunluğu azalıyor, natürellik çoğalıyor, sadelik, doğallık çoğalıyor. E, her zaman için uygun ürünler alınırsa, profesyonel ürünler kullanılırsa herhangi bir problem yaşanmıyor. E, alt bazını kullanması gerekiyor, dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden Önceliğimiz güzel ürünleri seçmek, kaliteli ürünleri kullanmak olsun.
E, bugünkü etkinliğimiz e, sektörümüzle ilgili e, meslektaşlarımıza günümüze uygun saç kesimi, renklendirme, cilt bakımı, e, şekillendirme anlamında yeni teknikleri, yeni gelişmeleri e, eğitmenlerimiz aracılığıyla aktarmak ve onları bilgilendirmek amacıyla gerçekleştirdik. E, Türkiye'mizin birçok ilinden katılan, e, kendi alanlarında uzman eğitmenlerimizle bu eğitimi gerçekleştirdik. E, bu anlamda e, sadece eğitimle de yetinmeyip e, aynı zamanda sektörümüze e, malzeme ve ekipman sağlayan e, firmalarımızın da stand açmalarını sağladık.
Gelsin de e, o işi tasarlayalım. Ama şu benle ben tasarlarım. Bundan bir tane vereyim.